Kore hükümetinin resmi daveti üzerine Başvekil Adnan Menderes 25 Nisan 1958'de 4 motorlu bir Türk uçağı ile 4 günlük resmi ziyarette bulunmak üzere Kore'ye gelmişlerdir. Kimpo Havaalanı'na varışını mütakip 19 pare top atımı ve merasim kıtalarının selamıyla karşılanmıştır. Teyyareden refakatinde Büyükelçi Kamil İdil olduğu halde inen Adnan Menderes'i başlarında Hariciye Vekili Jong Wan Jo olduğu halde bütün kabine üyeleri, Genelkurmay Başkanı, Seul'deki kor diplomatik mensupları ve 8. Türk Tugayı'nın ileri gelenleri karşılamışlardır. Havaalanında Kore Hariciye Vekili Jong Wan Jo, Türk Başvekili ile birlikte merasim kıtalarını teftiş etmişlerdir. Her iki memleketin çalınan milli marşları alanda yankılar uyandırmıştır. Seul'ün ana caddelerini dolduran on binlerce talebe ve şehirli Türk ve Kore bayraklarını sallayarak coşkun tezahüratta bulunmuşlardır. Bilahare başvekil ve yanındakiler Başkan Syngman Rhee ile buluşmak üzere Kyangmu-dae'ye doğru yola çıkmışlardır. Hoş geldiniz levhalarıyla donatılmış caddelerden geçerken başvekil ve yanındakileri on binlerce insan alkışlıyordu. Başkan Rhee, başvekili ikamethanesinin kapısında camdan karşılamış ve heyet üyelerinin ellerini sıkmıştır. Bu münasebetle başkan, Türkiye Cumhuriyet Hükümeti'nin başvekili ve mümtaz simalarını aramızda misafir olarak görmek bizler için bir şeref vesilesi olmuştur. Türkiye'ye çok şeyler borçluyuz. Birleşmiş Milletler'de Kore'de meşru ve kanuni hükümet olarak bizi tanımıştır demiştir. Başkanla yapılan kısa bir konferanstan sonra başvekil Kore'nin en büyük nişanı olan birinci sınıf liyakat nişanıyla taltif edilmiştir. Bu münasebetle başvekil şükran hislerini bilahare ifade etmiştir. Nişan takma merasiminden sonra başkan, başvekil ve kabine üyeleri ve heyet azaları beraberce fotoğrafçılara poz vermişlerdir.
Konferansı mütakip Başvekil Menderes, Milli Meclis Sözcüsü Ki Pung Lee'ye bir nezaket ziyaretinde bulunmuştur. Yarım saatlik buluşma esnasında Başvekil ve içlerinde Büyük Meclis azalarının 8'i de bulunan ziyaretçileri Sözcü ve Sözcü Muavini J. Hakli tarafından samimi hislerle ağırlanmışlardır. Sözcü Lee, Incheon-can'daki Chandak Sarayı'nda misafirler şerefine bir öğle yemeği vermiştir. Yemekte misafirlerden başka vekiller, Meclis üyeleri ve Kore Silahlı Kuvvetler Kumandanlarının ileri gelenleri hazır bulunmuşlardır. Sözcü Lee'nin refakatinde misafirler eski sarayın antika kısımlarını gezmişlerdir. Sarayın girişinde kendilerine Kore klasik müzik ve danslarından mürekkep bir gösteri takdim edilmiştir. Kayagun müziği ve davul dansı onları çok eğlendirmiştir. Incheon-can'daki yemeği mütakip Başvekil, Kore Harbi'nde şehit düşmüş meçhul askerler için ihtiram duruşunda bulunmak üzere Seul'deki askeri mezarlığı ziyaret ettiler ve meçhul asker abidesine bir çelenk koydular. Başvekil ve beraberlerindeki heyet Kore Harbi'nde Türk askerleriyle yan yana komünist saldırışına karşı koyarken hayatlarını verenlerin ruhları içinde sükût içerisinde dua ettiler. Seul'deki askeri mezarlığı ziyaretten sonra başvekil ve beraberlerindeki heyet 6. Kore Kolordusu bölgesine uçtular. Subaylar ve halk tarafından karşılanan ve top atımı ile selamlanan başvekil ön hatlara yaptığı bir ziyaret sırasında bir merasim kıtasını ve diğer birlikleri teftiş etmişlerdir. Bilahare başvekil bir batarya dürbünüyle gayri askeri bölge üzerinden komünist arazisini ve 6. Kolordu kumandanı İnya Pek ile birlikte Kolordu'ya mensup erlerin hazırladığı muharebe atışlarını seyretmişlerdir. Bilahare 8. Türk Tugayı'nın 5500 personeli tarafından muhabbetle karşılanmışlardır. Tugay personeli gürler gibi başvekillerine sağ ol diye seslendiler.
Aynı gece Türk Başvekili Bando Oteli'nde verilen yemekte Hariciye Vekili Jong Wan Jo'nun şeref misafiriydiler. Davetliler arasında Başvekilin beraberlerindeki heyet, Kore hükümeti temsilcileri, Silahlı Kuvvetler Kurmay Başkanları ve Seul'deki diplomatik misyon şefleri bulunmaktaydılar. Yemek sırasında Kore klasik müziği ve dansları takdim edilmiş ve davetliler tarafından alkışlanmıştır. Başvekilin ziyaretini kutlamak gayesiyle Seul Radyosu konser salonunda müşterek bir Türk-Kore konseri tertip edilmiştir. Seyirciler bu güzel programdan ziyadesiyle memnun olmuşlardır. Kore'yi ziyaret eden başvekil ve beraberlerindeki heyet namına 8. Türk Tugay Kumandanı Tuğgeneral Rasim Atakan, Antikomünist merkezinde tertiplenen sergiyi açmış ve gezmiştir. Başvekil ve beraberlerindeki heyet 4 günlük ziyaretlerinden sonra son olarak Kyongmu-Dae'ye gelmişler ve Reis-i Cumhur Ri teker teker ellerini sıkarak heyete iyi yolculuklar dilemiştir. On binlerce talebe ve Seul'lü yolların iki kenarına sıralanarak hava meydanına gitmek üzere aralarından geçen otomobildeki Türk başvekili ve beraberlerindeki heyeti dostça ve samimiyetle alkışlamışlardır. Uçağa binmeden önce kendisine sıcak ve samimi misafirperverlik gösteren Reis-i Cumhur Ri'ye ve Kore halkına şükran hislerini ifade eden Başvekil Menderes, kendi memleketini de Koreli resmi şahsiyetlerin mümkün olduğu kadar sık ziyaret edeceğini ümit ettiğini söylemiştir.